Evet, herkese yeniden merhabalar. Bugün sizlere sıfır sekiz yüz elli ile başlayan o herkesin kullandığı telefon numaralarınızı nasıl alabileceğinizi ve bununla ilgili detayları anlatmaya çalışacağım. Telegram linkimizi açıklama kısmına bıraktım. Sizler de arzu ederseniz Telegram'daki sohbetlerimize katılabilirsiniz. Şimdi sıfır sekiz yüz ellili numaralar değişik yerlerden alınabilir ama ben uzun yıllardır NetGSM'i tercih ediyorum ve NetGSM'den memnunum. NetGSM'in sıfır sekiz yüz ellili numarasını almak ücretli değil arkadaşlar. Ücretsiz. Yani bu numaraya sahip olmak için herhangi bir ücret ödemenize gerek yok. Ve cep telefonu numaranıza bu numarayı yönlendirerek yıllarca kullanabilirsiniz. Yani herhangi bir kontör yüklemenize gerek olmaksızın sekiz yüz elli ile başlayan telefon numaranızı kurumsal işlerinizde, işte kurumsallık gereken ya da bir kurum olduğunuzu göstermek istediğiniz yerlerde kullanmak üzere ya da cep telefon numaranızı insanlara vermek istemiyorsunuz. sekiz yüz ellili bir numara işinizi görecek. Bu numarayı bir aktarıcı olarak kullanabilirsiniz. Yani sizin cep telefonu numaranıza direkt olarak bağlanan bir numaradır. Bu numarayı NetGSM'e girerek buradaki ilgili evrakları tamamlayıp posta yoluyla NetGSM'e ulaştırdığınızda sıfır sekiz yüz elli ile başlayan bir numaraya sahip olabilirsiniz. Kart vizitinizde bu numarayı kullanabilirsiniz. Bir kere yönlendirme yaptıktan sonra yıllarca bu numarayı aranmak maksadıyla kullanabilirsiniz. Aramak maksadıyla kullanacaksanız o zaman telefonunuza bir mobil uygulama yüklemek gerekiyor ve buna kontör yüklemek gerekiyor. T L yüklemek gerekiyor. Ya da S M S hizmetleri, hani toplu mesaj göndermek. Hem bu numara ile gönderebilirsiniz hem de bu numaraya abone olduğunuzda size verilecek olan özel bir ismi de kullanabilirsiniz. Ne gibi? Mesela Bilgi Veriyorum kanalımızın ismi olan Bilgi Veriyorum şeklinde bir isimle de insanlara mesaj gönderebilirsiniz. Kendi isminiz neyse onu tanımlarsınız oraya. Bir başka fikir de şu. Diyelim ki sabit bir telefona ihtiyacınız var ve telefon numaranızın sıfır üç yüz on iki, sıfır iki yüz on iki, sıfır işte üç yüz yirmi iki nerede yaşıyorsanız onunla başlamasını istiyorsanız, coğrafi bir numara istiyorsanız Bu sıfır sekiz yüz elli numarayı almak gibi, aynı bunun gibi buna da müracaat edebilirsiniz. Ben sekiz yüz ellili istemiyorum, sıfır iki yüz on iki ile başlayan istiyorum diyorsanız bu da aynı şekilde arkadaşlar. Herhangi bir abonelik ücreti yok, aylık tekrarlanan sabit ücretler yok, kontör yükleme zorunluluğu yok. Yine bu numarayı da aranmak maksadıyla kullanabilirsiniz. Telefonunuza direkt olarak cep telefonunuza aktarılacaktır. Burada dikkat edilmesi gereken şey sıfır iki yüz on iki ve sıfır üç yüz on iki gibi başında coğrafi bir numara olsun istiyorsanız o şehri, şehirde yaşadığınızı belgelemeniz gerekir. Adresinizi evraklar arasında gönderdiğinizde bu teyit edilmelidir. Ancak sıfır sekiz yüz ellili numara için buna gerek yok. Evet, bu şekilde bu iki önemli hizmeti bilmenizi istedim. Başka detaylar da var. Sanal, e, işte bire basın şu olsun, ikiye basın bu olsun. Sanal santral hizmetleri de var. Bunlarda da biraz ücretler var. Yani farklılık olarak. İşte insanlar bire bastığı zaman bir ses duyar, ikinciye bastığı zaman bir ses duyar. İsterseniz bire basınca bir kişiye yönlendirir, ikiye basınca başka bir kişiye yönlendirir. Yani o kişinin cep telefon numarası çalar. Dolayısıyla böyle işler yapmak istiyorsanız sanal santral hizmetinden yararlanmanızı öneriyorum. Ama benim anlattığım konu sıfır sekiz yüz ellili bir numaraya nasıl sahip oluruz konusuydu. Aynı zamanda biraz ücret ödeyerek isterseniz çok özel bir numara alabilirsiniz. Yani sıfır sekiz yüz elli iki, sıfır sekiz yüz elli, üç yüz üç, sıfır üç yüz üç gibi mesela özel bir numara istiyorsanız o zaman bir ekstra ödeme yapıyorsunuz. elli, altmış, yüz lira neyse o numaraya da sahip olmuş oluyorsunuz. Ve, e, sınırsız yönlendirme. Görüşmelerin arzu ederseniz kayıt altına alınması. Bu tabii dediğim gibi ücretli olan, e, versiyonlarda olan bir şey. Evet, şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. sıfır sekiz yüz ellili hatlar nasıl alınır? NetGSM.